Arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, videomuza geçelim. Beyler ya. Ben olta bulamadım. Bunu getirebildim. Bununla avlanırız mı? Avlanırız ya. Hadi yola çıkalım. Anam! Dengemi kaybediyorum. Hani avlanacaktın? Şurada bir balık gibi bir şey var. Avlan bir şey aldım. Bu ne? Ayağa benziyor. Lan ayak. Kan çıktı. Aa, bu balık sanıyorsam. Lan elim. Anam. Bir şeyler oluyor. Deniz dalgalanıyor. Deniz. Sıkıntı yok. Ya beyler, şunu soktunuz. Şunu biraz şöyle atsak mı ya denize? At lan at. Bir bok becerdiğin yok zaten. Ben buradan saldırıyorum o zaman ya. Saldır saldır. Tın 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 tın. Ve köpek balığı uyanmıştır. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aa beyler, köpek balığı. Dın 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 dın. Arkadaşlar, köpek balığı da bir şey oldu. Lan, arkadaşlar ben bir düzelt. Aa beyler, suyun altına saklandı. Dın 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 dın. Aa! Aa, gemi batıyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aa, beni ısırmaya çalışıyor. Ben şu attığım kara parçasına tutunacağım. Gemi batıyor. Anam! Rav rav.
Anam beyler çıkın. Lan bunlar şu şeylerin iç organları beni doladı. Şu cesetlerin iç organları beni doladı. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Aa, saldıracak. Aa, ağzını açtı. Aa, hayır, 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 hayır. Aa, aa. Anam. Anam. Lan uyudu sanırsam. Uyudu. Sesimi duyan var mı? Ve Pumpkin'di. Pumpkin, Corn ve Apple'ın duyduğu şey. Sesimi duyan var mı? Lan bir yerden ses geliyor. Şu cesedi at, at, at. Lan kara parçası gidiyor. Kırıldı. Lan bu parçadan düştüm. Şuna oturayım bari, şu otura. Bu hiç güvenlikli değil bence. Yok, uyumuş köpek balığı. Beyler Melon'u kaybettik. Melon en son köpek balığı bir şeyler yapıyordu. Yemiş olmasın. Yerse de çiğnemeden ya. Melon küçük bir şey. Sakız gibi. Sakız çiğnenirdi lan, doğru. Ben mal mıyım? Galiba malsın. Harbiden galiba malım. Lan oğlum. Arkadaşlar oyun beni sinir etmeye çalışıyor. Köpek balığımın şeyine bakın. Şöyle durmak yerine böyle duruyor. Oyun beni sinir etmeye çalışıyor. Lan oğlum ne yapacağız ya? Oltacılık yapmayalım dedim size. Yapmayalım, yapmayalım, yapmayalım.
Neyse. Üf, ne yapacağız? Really, really, really. Yapsak tükürür mü ya? Bir git osur yüzüne. Sen osurmayı çok seviyordun. Evet, osuracağım. Zot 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 zot. Vaa! Lan adam ağzını açmadan kükredi. Arkadaşlar, Apple'ı gören oldu mu? Apple'ı gören olmuş. O da ben. Apple göklerde süzülüyordu. Apple bir su buldu. Kara parçasına çok yakın. Ama baygın. Baygın bir şekilde ada parçasına ilerliyordu. Kafasını duvara çarptı. Kafası beyazladı. Bu ne ya? Kafası beyazladı. Ten rengi bozuldu. Melon yeni karakter oluşturuyordu. İlk başta kendisi öldü. İlerleyen bölümlerde yeniden doğacağı için sıkıntı yok ama rengi değişti. Bu da demek oluyor ki yeni karakter geliyor. Aha, kafasını. Dönüyor. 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 Dönmekte olan. Dönüyor. Dönüyor dönmekte olan.